Arkadaşlar selamlar, herkese merhabalar. Miray Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Dik üçgen yedinci testteyiz. Demiş ki A D, B D, C D eşit beş birim, A B iki kök beş ise x'i bul kardeş. Arkadaşlar şu üçü birbirine eşitse siz sanki muhteşem üçlü var diyordunuz. Ve yukarıya şöyle doksanı koyuyordunuz değil mi arkadaşlar? Sonra şurada bir tane Pisagor yapalım arkadaşlar. doksanın karşısında kim var kardeşim? on. Karesi yüz eşittir x kare artı şu iki kök beşin karesi arkadaşlar yirmi. Sol tarafa attınız. X eşittir dört kök beş gelecektir. Cevabım D şıkkı olur. Tabi formülden yapmak isterseniz de yapın. Hani A iki A, A kök beş vardı ya. Buna bakalım. Adam demiş ki kardeş A ile L arasındaki uzaklığı bul. Hemen biz de şöyle bir birleştirelim. Arkadaşlar biz buna merdiven sorusu diyoruz. Bu tarz soruları şöyle arkadaşlar dikdörtgenler oluşturarak ya da şöyle düşün. A L'yi bir dik üçgenin kenarı yapmaya çalışacaksınız şu şekilde. Sonra A'dan şöyle bir dik inersek arkadaşlar şimdi iyi bakın. Dik indim. doksanımı şöyle bir koyayım da. Bakın burası beş. Şurası beş. O zaman burası da beş olduğu için onların toplamı şurayı verecek. Yani burası on beş olur. Aynı şekilde burası iki, burası iki, şurası iki, burası iki zaten iki. Burası da ne olur kardeşim? Ne yapar? sekiz yapar. Sonra şu oluşturduğum dik üçgende sekiz, on beş, on yediyi gördünüz. Cevabım A şıkkı olur. Buna bakalım. Şimdi arkadaşlar sağ tarafta söyleşe size şöyle bir şey hatırlatayım. Şimdi bu bir dik üçgen olsun. doksanımı koydum. Şöyle dikten dik inersem. Kötü indim. Şöyle daha güzel ineyim. Şu şekilde dikten dik indim kardeşim. doksanımı koydum. Ben size desem ki dört burasıysa, iki burasıysa siz hemen Öklit'ten hocam bunun karesi bu ikisinin çarpımıdır diyordunuz değil mi? O zaman on altı eşittir iki çarpı şuraya sekizi yapıştırıyordunuz. Bakın doksan derece ise bu ikisinin çarpımı buranın karesini veriyor. Şimdi bazen adam size aşağıya şuraya arkadaşlar doksan koymayacak ama sana ikiyi, sekizi ve dördü verecek. Sen de diyeceksin ki arkadaş bunun karesi bu ikisinin çarpımını veriyorsa demek ki burası doksanmış. Yani bu dikten dik inmiş, burada Öklit varmış diyeceksin. Mesela bu sorudaki gibi bak kardeşim bunun karesi sanki şu iki parçanın çarpımına eşit değil mi? Bakın otuz altı eşittir üç çarpı on iki kardeşim. He, demek ki burası doksan dereceymiş diyeceksin kardeşim sen de. Sonra hemen sağ tarafta şu A iki A, A kök beş muhabbetini şöyle bir hatırlatayım. Pratiklik için çok iyi oluyor arkadaşlar. Uzun uzun Pisagor'dan da gelir tabii. Bakın şu üçgene iyi bakın. on iki altının iki katı. O zaman hipotenüs yani A B şu dik üçgenden bahsediyorum. Küçük olanın kök beş katıdır kardeşim. altı kök beş. E kardeş bu da öyle. altı üçün iki katıdır. O zaman B C küçük olanın yani üçün kök beş katı olur. Toplamları dokuz kök beş iyidir.
Buna bakalım. Arkadaş hemen otuzu gördünüz, doksanı gördünüz. Şuraya bir altmışını yapıştırdın kardeşim. doksanın karşısı dört, otuzun karşısı iki, altmışın karşısı iki kök üç. E, yukarıdaki üçgen doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni değil mi arkadaşım? Şu şekilde. Hocam kırk beşin kar, özür, doksanın karşısı iki kök üç ise kırk beşin karşısını bulmak için iki kök üçü kök ikiye bölüyorduk. Her tarafını kök iki ile çarpın benim için kardeşler. Şunlar birbirini yesin. Kök altı iyidir diyelim. Buna bakalım arkadaşlar. Ne diyorduk bakın hatırlayın. otuz, kırk beş ve altmış bunlar çok güzel açılar. yüz yirmi, yüz otuz beş ve yüz elli. Bunlar da güzel açılar. Bunların görevi sana yukarıdaki çok güzel açıları vermek. Bakın burada yüz yirmi arkadaşlar, geniş açı ya. Siz acaba şu B A'yı şöyle uzatacaksınız. Bakın nasıl verecek size. Kastettiğim o. Bakın uzattıktan sonra şuraya altmış diyeceksiniz. Yani buradaki yüz yirminin amacı bu. Sana buradaki altmışı vermek. yüz otuz beşin amacı sana kırk beşi vermek. yüz ellinin amacı sana otuzu vermek kardeş. Sen de buradaki altmışı görünce bir sevindin. Neden? altmışı görünce çünkü dik iniyorsun kardeşim her zaman. Şöyle indin, doksanını şöyle koydun kardeşim. Sonra otuz, özür altmış, doksansa hocam demek ki burası otuzmuş. Bak sevdiğin üçgeni oluşturdun kardeşim. E doksanın karşısında on iki var. otuzun karşısında Reşat Hoca burası altı. altmışın karşısı şurası da kardeşim altı kök üç. Sonra büyük üçgende Pisagor'la uzun uzun burayı bulursunuz. Ama şöyle kurnazlıklar da yapın. Arkadaş burası altı kök üç, burası on kök üç ise demek ki burası sekiz kök üçmüş diyeyim bana. O zaman x ne olur kardeşim? sekiz kök üç eksi altı iyidir. Buna bakalım. Bakın yüz otuz beşi gördünüz ya, hemen sevinmeniz lazım. Hocam neden? Çünkü kardeş yüz otuz beşin amacı sana kırk beşi vermek. Şu şekilde uzattın. Hemen şuradaki açına kırk beş yaz kardeşim. Sonra kırk beşi gördün. Hiç acıma. İn karşısına kardeş şu şekilde. Koy doksanı şöyle. doksan, kırk beş ise Reşat Hoca burası da bir kere kırk beş olur. E altı kök iki ise hemen pratikleştirdin artık. altıya altı şöyle yapıştırdın. Sonra kardeş bakın sanki bu bir dik yamuğa benzemiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle çizmeye çalışayım. E dik yamukta ne yapıyordunuz? Sanki şöyle bu tarafa doğru şöyle bir dik inersek kardeşler. Burası doksan derece. Ben dik indim. Sonra bir doksan, iki doksan, üç doksan. Burası da kesinlikle doksan derece olur. Yani bu bir dikdörtgen olur kardeşim. E sonra hocam bu altı ise burası da altı. O zaman yukarıya altı kalır kardeşim. Hocam burası sekiz ise o zaman burası da sekiz. Zaten burası doksan. altı, sekiz, on iyidir. Cevabım Erzurum'daymış kardeşim.
Buna bakalım. Bakın az önceki gibi dedim ya arkadaşlar, şu soruda geri geleyim arkadaşlar. Şurada bakın ne dedim? Bunun karesi eğer ki bu ikisinin çarpımını veriyorsa burası doksan derecedir dedim değil mi? Aynısı burada da var. Bakın şu altının karesi sanki şu iki parçanın çarpımı değil mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Arkadaş demek ki burası doksanmış. Sonra şurada Pisagor'unu yaptın ya da pratikleştirdin fark etmez. otuz altı artı seksen bir yüz on yedi üç kök on üç iyidir. Cevabım Erzurum'da kardeşim. Buna bakalım. Arkadaşlar bu soruda da bakın daha önce söylemiştim derslerimde ama yine söylüyorum. Bir soruda orta nokta varsa orta taban vardır kardeşim. Bakın şuradaki D noktası B C'nin orta noktası ya. Bunu görür görmez kesin orta taban vardır diyeceksin. Ne yapacaksın? Hemen onun karşısındaki yani şu A C'nin orta noktasını bulmaya çalışacaksın. Bakın adam size A E'yi E C'den büyük vermiş ya arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Demek ki A C'nin orta noktası A E'nin bulunduğu taraftadır. Yani şuralarda bir yerlerdedir. Ona K diyorum. Bakın A K ile K C'yi eşit aldım. Sonra bu da orta nokta, bu da orta nokta ya. Hemen ben bu iki orta noktayı şöyle birleştirdim. İşte bunun adı kardeşim orta taban. Bakın taban da bu. Orta tabanım K D, tabanım A B. Orta tabanın olayı şudur. Orta taban tabana paraleldir. Paralel olduğu için bu doksansa kardeşim burası da kesinlikle doksan ve yarısıdır. Yani ben buraya iki M gibi bir şey yazarsam sen buraya M gibi bir şey yazacaksın kardeşim. E, A B ile D E eşitmiş. Bakın şurada da yazar. O zaman bu A B iki M ise şu D E de iki M'dir. Sonra kardeşim siyahla gösteriyorum. Bak kardeşim şu siyah üçgene hele. Bakın hipotenüsün iki M, dik kenarın M. Sadece otuz altmış doksan üçgeninde hipotenüs dik kenarın iki katı olur kardeşim. O zaman burası otuz. O zaman kardeşim burası altmış. Şurada iki iç bir dış yapın ya da şu üçgenin iç, K D C'nin iç açılarını toplayın. yüz seksene eşitleyin. Fark etmez. Cevabım kaç iyidir? on dört iyidir. Bursa'daymış cevabı. Buna bakalım. Baktım ki A B C'ye dik üçgen. Tamam eyvallah. Aha dikten de dik inmiş diyorsunuz değil mi? Hemen aklınıza Öklit geldi. Sonra B D E'ye baktınız. Bu üçgene de baktınız. Arkadaş bu üçgen de dik üçgen. Bakın dikten dikiniz inmiş. Hemen Öklit'ten şurayı bir bulalım. Birinci şarttan h kare eşittir dört çarpı ikiden h kare sekiz. H eşittir iki kök iki iyidir kardeşim. E bunlar eşitmiş. Bu da h olduğu için yani A H dört kök iki olur kardeşim. Tamam. Sonra da tekrar söylüyorum. Burası doksan derece. Adam şöyle dikten dik inmiş. Tekrar gösteriyorum. O zaman Öklid'in yine birinci şartından şu A H'ın karesi. Yani kardeşim dört kök ikinin karesi ayırdığı parçalar şununla şu kardeşim. Yani dört çarpı iki artı x'e eşittir. Hocam burası otuz iki. O zaman demek ki burası sekiz olmalı. X de altı olmalı arkadaşlar.
Buna bakalım. Şimdi adam bize şurayı arkadaşlar ne vermiş? yirmi bir vermiş. Şimdi burada uzun uzun Pisagor'la bulursunuz. Eyvallah. Nasıl yaparsanız buraya yirmi bir eksi x yazarsanız şuraya y gibi bir şey yazıp önce sol tarafta Pisagor yaparsanız yüz eşittir x kare artı y kare. Sonra şurada bir Pisagor yaparsanız doksanın karşısında kim var kardeşim? on yedi. O zaman iki yüz seksen dokuz eşittir. Burası yirmi bir eksi x'in karesi dört yüz kaçtı? yirmi bir, dört yüz kırk birdi galiba hata yapmadıysam. Değil mi? Şurada çarpayım ya. Bir emin olamadım. bir, iki, evet doğru. doğru. Ee, iki, dört. Aynen dört yüz kırk bir. dört yüz kırk bir eksi kırk iki x artı x kare artı y'nin karesi kardeşim. Sonra gelip burada x kare artı y kare yüzünü yazarsan zaten bulmuştun ya kardeş burada. Bakın burada x tek başına kaldı. X'i bulursun. Ya da şöyle kurnazlıklar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kurnazlıklar da yapabilirsiniz. Arkadaş bu on yedi ise hipotenüs acaba sekiz, on beş, on yedi olabilir mi? O zaman ben buraya ya sekiz yazacağım ya da on yedi yazacağım. Ama on yedi yazamam. Neden? Arkadaş ben buraya on yedi yazdığım zaman hipotenüs on iken nasıl dik kenar on yedi olsun? O zaman sekiz yazayım diyorsun. sekizi yazdım, buraya on beşi yazdım. Peki on, sekiz ise şurası da altı olur mu? Olur. Peki B C'yi zaten adam size bakın yirmi bir vermemiş mi? Vermiş. O zaman demek ki x altıymış diyeceksiniz. Buradan da zaten aynı şeyi bulursunuz arkadaşlar. Merak etmeyin. Buna bakalım, önemli bir soru. Arkadaşlar açılarımı şöyle isimlendirdim. Alfaya alfa. Buraya da beta'ya betamı yazdım. Büyük üçgenin iç açılarını topladım. yüz sekseni eşitledim. iki alfa artı iki beta, iyi bak kardeş. Yukarısı doksan derece olduğu için şu ikisinin toplamı mecburen doksan olacak. O zaman Raşit Hoca alfa artı beta eşittir ne geldi kardeşim? kırk beş geldi. Bakın şu üçgene bir bakın hele. Burası alfa, şurası beta. E toplamları kırk beş ise burası kesinlikle yüz otuz beştir. Sonra bu yüz otuz beşi de görünce sevinmeniz lazım. Hocam neden? Kardeş çünkü yüz otuz beş güzel açı. yüz otuz beşin tek bir işi var. Sana kırk beşi vermek için orada. Peki nasıl yapıyordunuz? Bakın ya şu tarafa doğru uzatırsınız ya da bu tarafa doğru uzatırsınız. Ama mümkünse çift kenarı çift sayı olan e, kenarı kullanmaya çalışın. O tarafa doğru uzatın. Bakın tekrar söyleyeyim. Bu tarafa doğru uzatıp şuraya kırk beş deyip şöyle dik inerseniz doksan, kırk beş, kırk beşi görürsünüz. Sonra doksanın karşısı yedi ise kırk beşin karşısı yedi bölü kök iki. Bakın çirkin bu biraz. Ama öbür türlü yaparsanız bakın öbür türlü yaptığınız zaman ne olacak? Şimdi iyi bakın ne kadar güzel gelecek. Tekrar uyarıyorum. Böyle de gelir uzun uzun Pisagor'dan. Ama şunun kadar güzel olmaz. Bak şimdi kardeşim. C K'yı Reşat Hoca şöyle bir uzatsa. Uzatabildiği kadar uzattı. Sonra şuraya Reşat Hoca kırk beşini koysa. kırk beşi gördüm. Şöyle hemen karşısına şöyle bir dik inseniz.
Koy buraya doksanını. doksan, kırk beş ise bak kardeş şurası da kırk beş olur. Bak kırk beş kırk beş doksan üçgeni çıktı ya. Bak ne kadar güzel geliyor. doksanın karşısı sekiz kök iki. kırk beşin karşısını bulmak için kök ikiye böldüm. Burası da sekiz oldu kardeşim. Şurası da sekiz oldu kardeşim. Sonra, e sonra arkadaş bu sekiz. Bak kardeş burası da on beş değil mi? O zaman B C diyecek ki kardeş ben de on yedi olurum. Cevabım Diyarbakır'daymış. Tekrar söylüyorum, B K'yı şöyle uzatırsanız gelir ama bu kadar güzel gelmez. Pisagor yapacaksınız biraz. Uğraşacaksınız yani. Buna bakalım. Demiş ki A B C bir üçgen, A D diktir A C'ye, eyvallah. Alfayı bul demiş. Hmm. Ne yapabilirim diye düşünüyorum. Dedim arkadaşlar önce şurada bir Pisagor yapıp şu x'i bir bulayım ben. Nasıldı? Şu onun karesi, maviyle yazayım. yüz eşittir dört kök beşin karesi seksen artı şurada x gibi bir şey dedim artı x kare. Oradan x eşittir iki kök beş buldunuz benim için. Şimdi arkadaşlar şuraya iki kök beş buldunuz. Şöyle sileyim istiyorsanız. Şuraya iki kök beşimi şöyle bir yazayım. Şimdi bu ne işime yarayacak? Adam bana açıyı soruyor. Bakıyorum alfa bir dik üçgenin açısı değil. Acaba şu A'dan şöyle bir dik insem diyorum. Tamam mı? Dik insem. Öklid'in üçüncü şartından şu h'ı bir bulsam acaba diye düşünüyorum. Nasıldı Öklid'in üçüncü şartı arkadaşlar? Bakın A D C üçgeninde Öklid yapıyorum. Üçüncü şart şöyleydi. Dik kenarların çarpımı, yani kardeş iki kök beş çarpı dört kök beş eşitti. Hipotenüs zaten ondu. Bakın ben bunu dik indim. D C ondu. Hipotenüs ile hipotenüse ait yükseklik yani h'ın çarpımına eşittir. E kardeş kök beş ile kök beşin çarpımı beş yapar. iki ile beraber on yaparlar. Şuradaki onu yerler. Yani dört eşittir h geldi kardeşim. Yani arkadaşlar şurası dörtmüş. Ha ikinci şarttan da bulursunuz. Bunun karesi burası çarpı hepsi dersiniz. Burayı bulduktan sonra Pisagor'la burayı bulursunuz. Fark etmez ama orada iki iş yapmış olursunuz. Bir de Öklid'in üçüncü şartını da iyi öğrenin istiyorum. Tamam peki sonra? Sonra kardeş Reşat Hoca tekrar siyahla şöyle göstersin mi size? Arkadaşlar şu siyah üçgene bir bakın hele. Sanki bu bir dik üçgen ve hipotenüsü de sekiz. Bakın dik kenarı da dört. Sanki hipotenüs şu dik kenarın iki katı gibi. Sadece otuz altmış doksan üçgende kardeşler hipotenüs dik kenarın iki katı olur. Onun için burası otuz. Şurası hepsi ne olur kardeşim? altmış olur. Cevabım B şıkkı olur. Evet, sonraki testlerde görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.